iki bin on yedi model Opel Astra K dinamik paket aracımızın e, orijinal sistemine geri görüş kamerası aktivasyon ve montajı yaptık arkadaşlar. Kameramızı test edeceğiz. Kameramız orijinal kamera. E, kılavuz çizgileri orijinal şekilde çalışıyor. Direksiyon çevirdiğimizde gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Ayrıca e, orijinal cihazımızda YouTube uygulaması yaptık arkadaşlar. CarPlay üzerinden şu an YouTube'dan video seyredebiliyoruz. Gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Onu şöyle gösterelim şöyle size. Cihazımızı gösterelim. Buradan YouTube direkt kullanabiliyoruz arkadaşlar. Gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Cihazımız bu şekilde arkadaşlar. Orijinali bozmadan YouTube, Facebook, ondan sonra ekran yansıtma, CarPlay e, üzerinden YouTube, e, Google Play hepsini kullanabiliyoruz arkadaşlar şöyle. Play Store'umuz gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Burada istediğimiz uygulamayı yükleyip kaldırabiliyoruz. Ayrıca bu araca tüm gizli özelliklerini de açtık arkadaşlar. Onları da göstereyim şöyle size.
Nerede ya o alma.
Şöyle. Gösterge kapalı verileri açtık arkadaşlar. Çift yol bilgisayarını görüyorsunuz. Ondan sonra şeyi de gösterelim. Araç kısmındaki diğerlerini de gösterelim şöyle size. Kalan yağ ömrü vardı. Dil sayfasını ekledik. Ondan sonra hız uyarısı geldi. Lastik yükü vardı. Ee, su, şey motor su sıcaklığını ekledik arkadaşlar. Akü voltajını burada görebiliyoruz artık. Trafik işaretlerinin tabelasını bu şekilde görebiliyoruz. Takip mesafesi, lastik basınçları P S I, yağ basıncı, kalan yağ ömrü vardı. Diğer menüye geçelim. Eko sayfasındaki verileri de arttırdık arkadaşlar. Burada Eko indeksimiz geldi. Ondan sonra Eko önemli, önemli konfor tüketici dediğimiz olay geldi. Bir de yakıt tasarrufumuz var arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Müşterimize hayırlı olsun. Açan özelliklerin detaylarını ekteki broşürden uygulamasına da sayfamıza bakabilirsiniz.